Meryem başlıyor. Hadi ekran başına.
Oynamayı. Ben zengin komedilerinde oynamak istiyorum. Ben fakir dram istemiyorum.
Fakiriz biz.
Çok.
Çok fakiriz. Günaydın.
Günaydın. Ananasımı yutamadım. Pardon.
Kışın dışarı kimse çıkmıyor ya. Bence haksızlık ediliyor.
Kışa.
Hı.
E soğuk. Üşümüyor musun?
Biraz. Ama üşümenin de güzel tarafları var.
Hiç ikna olmadım. Mesela?
Mesela böyle soğuk olunca yapınca ağzından <laughs> duman çıkıyor ya.
Bir de bu var mesela. Bence bu daha ikna edici.
Lastik patladı ya. Bir de üstüne yağmur da başladı. Galiba biz gerçekten şanssızız. Belki birazdan güneş açar.
Bak ben bu konuda seninle aynı fikirde değilim. Ben çok şanslıyım. Hatta o kadar şanslıyım ki bu lastik yine patlayacaktı. <laughs> Ama senin yanındayken patladı. Bak şimdi. Ya senin yanına gelirken patlamış olsaydı? Yanardım. Yanardım. Ne yapardım ki?
Bilmece gibi vallahi.
Sorma. Daha çok uzun yolumuz var.
Evet, işler çığırından çıkmaya başladı. Böyle çekirdek falan yiyorlar sette. Böyle yağmurlar, insanlar. Furkan böyle geliyor sete mesela.
Teşekkürler. Şeker olduğum için.
Aa, erir çünkü.
Volüm iki. Evlat candır. Niye? Gelininle değil diye.
Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun? O zaman öyle yapalım. O zaman böyle yapalım. Gelini öpüyorum işte. Bakın alın alın. Alın. Karavanda minik fareler var. Biri
Beni çekme, bunlar benim. Hepsi benim. Vermem, vermem. Dondurma. Benim. Vermem.
Şimdi karavanın yeni küçük bir fare geldi. Bugün Arife, yarın ne?
Bayram!
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam.
Hile yaptın.
Hile yok demedin ki.
Gel gel. Öptüm.
Oley!
Dur bir dilek daha dileyeceğim.
Evet, istediğin kadar dilek dile. Mutlu yıllar. Evet, burada güçlü de var. İnşallah kabul olur.
Süngül yavrum, benim façamı mı bozuyorsun, bana mı öyle geliyor ya? Çok güzel ya, artık façalı bir kadın oldum yavrum.
O façalı bir kadın artık.
Ona göre ayağınızı denk alacaksınız yavrum.
İstemeden beni tehdit falan mı etmeye çalıştın?
Ne oldu? Hep sen çekiyorsun.
Ne ne?
Ne oldu?
Ne ne?
Ne oldu?
Ne ne?
Ne var, arkada yatamıyor muyuz ya? Yatamayacak mıyız kardeşim ya? İki çakım yapıyoruz ya. Allah Allah ya.
Şarap, bira falan.
Façanın gerektirdiği şeyler.
Bak şu alkol.
Bir, her set mekanı Starbucks'a yakın olacak.
Kenan. Bak şu alkol. Şu şişe.
Şu mu?
Evet.
Ya e, emin bu <laughs> ama ben seks seviyorum.
Onu sek içme yalnız, dokanır.
Evet evet alkol.
Tek buz alabilir miyim?
Karavanda bir adet köşeye atılmış, top halinde bırakılmış çorap buldum. Bu çorap kimin?
Benim ulan.
Bu çorap kimin?
Siz evde seyredin, biz sette seyrediyoruz. İyi seyirler.
Bugün günlerden Meryem.
Bugün günlerden Meryem.
Ama benim suçum yok. Benim gerçekten suçum yok kendisi. Ve sete getirmeyi yapmadık.
Hocam iyi ki doğdun.
Teşekkürler, burada bitsin bu olur mu lütfen?
Tamam, bitiyor, bitiyor hocam.
Ayça, iyi ki doğdun Ayça, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki yıllar sana.
Senin yoluna kahreden dünyamda sürünüyorum. Sürün burada. Uykusuz geceler, korkulu düşler kork. Bak da gör halimi. Sürünüyorum, sürünüyorum, sürünüyorum. Çalışıyor musun bu saatte? Çalışıyorum. Ne kadar makyajlısınız. Ya, ya, ya.
No holds barred. No time for move
Fuck the police ya.
Bring home the bacon. Brothers front. They say the trap can't float, but we.
Kulaklık benim.
Hadi abi.
Evet, devam edebiliriz.
Tamam.
Çok izliyordum. Sıla da çok iyi roldeydi.
Evet, gözlemeler nasıl gidiyor?
Çok güzel Gözleme, Sizler bizim e, mekanımıza uğradığınız için çok teşekkür ediyoruz.
gözlemeler harika. Yetişmek üzere.
Sete giderken gözleme arası.
Evet, evet, evet. Çok teşekkürler.
Herkes telefonunda, arka taraf var ya, inanılmaz. Keza burada da farklı bir durum yok. Evet. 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 Bizim karavanda herkes telefonunda uğraşıyor.
Selma süslenmesin mi? Ayça Selma süslenmesin mi?
Süslensin, süslensin, süslensin.
Selma da süslensin. Saçını ördürsün, kaynana topuzu yapsın. Şu beyazları da olmasaydı iyiydi.
Çalışıyor musun bu saatte? Çalışıyorum. Ne kadar makyajlısınız. Ya, ya, ya. Dur, nasıl aç?
Dur buldum.
Beni güzel çek ha. Haberin olsun.
Baki amca hiç yorulma sen. Ben seni diledim.
No.
Erkek için seçenek çok az. Beraber seçeriz
Sonra Rıza ile beraber gittiler.
Kızını da çek. Güneş merhaba de.
Hadi durma soğukta geçelim derken.
Hadi kızım, kızım. Hadi durma soğukta geçelim.
Bir an bir şey oldu. Ne oldu, iyi misin? İyiyim bugün. Ne oldu, iyi misin?
Evet. Son sahne, son bölümün son sahneleri çekiliyor.
Evet evet yalan.
Evet, otuzuncu bölüm final.
Evet, şimdi prova yapacağız. Siz şimdi şöyle arabaya biniş.
Yani iyiymiş. Russian Army'nin görüntü yönetmeni sanan arkadaşı bulduk.
Ya ayıp ya, ayıp. Ayıp.
Russian Army.
Ben de kaldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.